Selamun aleyküm köle. <laughs> Hiç haberi yok ya.
Selamünaleyküm köleler.
Ne yapıyorsun kız? <laughs> Tipe bak tipe tipe. Tipe bak hele tipe. Tipe bak hele. Tipe bak tipe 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 bak hele. <laughs> Ne konuşuyor? Destan yazdım adeta takım.
差し伸べた君の手を振り払うほど強がり続けたあの頃、うぬぼれの脆さを君は知ってたのに、心まで打ちのめされたこの夜に君の声探す、この弱さが憎いよ。今すぐ取り戻しに行かなきゃ。バカだろ愛、傷だらけの愛を信じて流れ落ちた涙さえも強さへと変えて、愛、傷だらけの愛だとしても僕らの世界を灯してるこの愛、もう一秒たりとも離せない。ああ僕ら一つの答えを。
Kanka.
Mahallenin adamları beni sikiyor ha.
Kanka eee geliyorum da şey vardı, ananı sikeyim de kanka.
Mahallenin adamları sikiyor.
Kanka kanka. Şu an yaşadıklarımı görmen lazım.
Ha.
Kanka bu oyunda da bak bak bak, bak buldum.
Geldim ne oldu? Gene mi?
Kanka. Kanka da, kanka da, aa dur dur.
Bıktım vallahi bıktım. Yemin ederim bıktım.
Kanka da, Dying Light'ta ev pususu dur. Hop amına kodum. <laughs> Tövbe estağfurullah.
Geldim, neredesin?
Kanka Dying Light'ta ev pususu bak içinde ne mi kabran? <laughs> Kanka ne yapıyorsun lan? E, ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan?
Ya bu dayı nasıl becerebiliyorsun Allah aşkına ya?
Kanka vallahi bilmiyorum, bu oyunda da bak buldum kanka.
Bu cama mı girdin sen?
Yok kanka bir şekilde girdim vallahi buraya kanka. Bir baktım içeri.
Evin içine mi girdin?
Kanka neydi onun adı? Ee, karakter kendi kendine zıplasın diye şey yap dedim kanka, bir baktım içerideyim. <laughs>
Evin içine mi girdin?
Yani aa, çıkılmıyor mu?
Ha, cam var yalnız bak.
Nasıl cam? Yok ama buradan geçilmiyor.
Bak cam var cam.
Geçilmiyor geçilmiyor.
Cam var alo.
Şöyle e, aa ananı sikeyim. Kanka şu şuradan çıktım bakayım. Kanka bildiğin baktım orada ev değil. Bildiğin yani boşluktu kanka. Orada normal bir oyunda görülmemesi gereken bir yer kanka. Grappling hook, grappling hook.
Aha.
Teşekkür ederim orada.
Dur geldim dur. Ha, bir şey bir şey diyeceğim. Ananı sik. Neyse ben kendime kendime kavuşmak gerek.
Teşekkür ederim grappling hook. Kanka ananı sikeyim.